Hemen konuşalım. Şimdi gözde tarafında da Ülker'dekine göre gibi bir bilançoda bir toparlanma hareketi var. Yani özellikle genel anlamda bu holdingin içerisindeki yapının tamamında bilançodaki borçluluğun ödenmesi ve yapının toparlanması gibi bir boyuttayız. Gözde tarafında da bence gelişmiş bir bilanço var. Manşette de baktığınız zaman bu bilanço mesela ilk göz ucuyla baktığınızda kötü gözüküyor bilanço ama oysa bir katma değer yaratmış bilançodan bahsediyoruz. Bu taraftaki harekette de benim gördüğüm hani 30'ların üstünden aşağı yönlü bir hareketlilik yaptı ama hala düşenin üstünde bir hareket yapıyor. Yani teknik olarak da yukarıya gitmeye çalışan bir yapı var. Burada yalnız dikkat edilmesi gereken 27'nin altında bir spike atıp geri döndüğümüz seviyenin altında ısrarlı kapanışlar olursa da burada da grafik bozuluyor. Yani oraya bir miktar dikkat etmek lazım. Yukarı yönlü hareketlerde de dolar bazlı baktığımız zaman grafikte aslında hedef ilk 35 sonra da 45'lere doğru bir hareketlenme potansiyeli var. Bilançodaki gelişme bence çok kritik bu hikayede. Eğer gözdedeki bilançodaki gelişme devam edebilirse bu 45'lere doğru hareketin potansiyeli yaratılır. Şimdilik 27 bir göz ucumuzda olsun. O hani tehlike bölgesi olarak. Onun haricinde bu bilançoyla birlikte en azından 35, 30, 40 hattına doğru bir hareketlenme gelebilir mi ona bakalım.